Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videomuz Non-Farm Payroll Boomerang üzerine olacak. Aldığımız trade var, paylaştığımız bilgiler var. Arkadaşlar bugün inanılmaz bir gündü. Non-Farm Payroll'da zaten böyle bir gün beklerken üzerine bir de eklenen bir volatility var. Bunun sebebi işte Trump'ın ambargolarla yaptığı işte alakalı yorumlar. Şu saat 10'daki bir turuncu haber vardı. Bu 10'daki turuncu haberin volatility'si. Şu gördüğünüzde Trump'ın tariflerle yani ambargolarla alakalı yaptığı yorum. Bu arada orta parmak oluşmuş. Bunu da görüyorsunuz ki orta parmakta bizim için yeterli olan 50 puanı zaten almış bile görüyorsunuz yani. Eğer orta parmak uygulasaydınız ona da ulaşmıştınız. Ama bizim için bugün arkadaşlar Non-Farm Payroll boomerang günümüz. Boomerang. Bu video, yani bu modelden haberdar olmayan arkadaşlar var. Onlar için gerçekten üzülüyorum. Türk trading community diyelim, yani Türkiye'deki arkadaşlarla paylaştığımız için sadece onlar biliyorlar bunu. Yani Amerika'da bu modelle yani fikri bu modelle alakalı bilgisi olmayan, bu modeli bilmeyen arkadaşlar için gerçekten üzgünüm. Belki onlarla da bir zaman gelir paylaşırız. Bu modeli belki bütün dünyaya yayarız ama boomerang modelimiz arkadaşlar daha iyisi yok. Yani ne demişler? Çok aşırı mütevazi sıradan insanlardan nasihat dinlemektir. O yönden arkadaşlar çok mütevazi olmayacağım. Bu modelden daha iyi bir model yok. Yok arkadaşlar. Gerek ICT'nin modelleri, gerek kim olursa olsun bana bundan daha iyi bir model gösteremezsiniz. Yok yani. O yüzden bu yönden mütevazi hareketler sergilemeyeceğim. Mütevazi olmayacağım. O yüzden arkadaşlar yani boomerang modelimize lütfen bakın. Boomerang modeliyle alakalı 50'den fazla videomuz var. Neredeyse en baba boomerang dediğimiz işte Non-Farm Payroll, CPI, FOMC ile alakalı 2 yıllık backtest'imiz var. Şimdi backtest demişken bundan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar backtest demek şu demek değil bak. Geldim boomerang'ın işte Fibonacci'sini çizdim. Bunu boomerang yapalım. Bunun boomerang'ını çizdim. 1.25 seviyelerinde, 0.55 seviyelerinde aldım. Orta noktaya gelince işte backtest yaptım veya bir standart deviation'a gelince backtest yaptım. Gördüğünüz gibi hiç alakası yok.
Yani burada birden fazla şeye bakmanız lazım. Birden fazla şeye bakmanız lazım. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani açıklandıktan sonra reaksiyon, ilk reaksiyon fake zaten, ona geleceğiz. Sıra gelecek, o ilk nasıl fake olduğuna gelecek. Daha sonraki hareket, bakın arkadaşlar, şuradaki likiditelerin hepsini topluyor. Bakın bu şunları da topluyor. Buradaki likiditelerin hepsini topluyor. Artık 0.25, 0.50 seviyeleri ezber yani. Ezber. Neden ezber? Şimdi bakalım. Candle'ın büyüklüğüne bir bakalım önce. Bakın high'dan low'a çektiğimiz zaman şöyle biraz alayım. High'dan low'a baktığımız zaman high 930, 790, yani 140 puanlık, 140 puanlık bir candle. Yani şimdi biraz mantıklı olmak lazım. Şimdi biraz mantıklı olmak lazım. Yani 25-50 seviyelerine gelmesi için bir başka 65, yani 100'e yakın daha hareket etmesi lazım. Yani akıl var, mantık var. Yani burada artık mantığınızı yürüteceksiniz. Mantığınızı yürüteceksiniz. Burada diyeceksiniz ki kardeşim bu zaten 140 puanlık bir candle. Daha bir 100 daha gider mi? Birincisi bu. İkincisi zaten bakın ilk birinci candle'da Fibonacci çizdiğimiz zaman birinci candle aslında orta nokta, orta nokta için burada artık beklemek lazım. Zaten burada giremezsiniz. Yani benim trade'e bakacak olursanız benim trade girişim burası. Orta noktanın ne zaman üstüne alındığını anladığım an giriyorum ben burada. Burada girmiyorum bakın. Burada girmememin sebebi o. Orta noktanın üzerine çıkmamız gerekiyor. Burada hemen işte direkt girip de riski alıp da ben burada riski atacağım, ben burada girerim zaten New Day Opening Gap'in civarındayız bakın. Buradan da bazı arkadaşlar girip orta noktada satabilirlerdi yani. Ben öyle yapmadım. Benim için ben ne dedim? Orta noktanın üzerinde kalmamız lazım ki bullish trade'ler alalım. Zaten bundan da bahsettik. Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar, yani bir trade alırken şu bir önceki günün New Day Opening Gap'i, şu iki tanesi. Bu bugünün New Day Opening Gap'i. Bu da orta noktamız. Şimdi bakın New Day Opening Gap'in üzerindeyiz. New Day Opening Gap'in üzerindeyiz. 21.701 çok önemli daily super fib seviyesi. Bunun da üzerindeyiz. Bakın. Bullish olabilmemiz için bütün nedenlerimiz var. İlk reaksiyon aşağı doğru. Şimdi hocam neden ilk reaksiyon aşağı doğru diye soracaksınız. Eğer ki siz bunun bir dakikalık candle'ına dikkatlice bakmış olsaydınız çok hızlı bir şekilde yukarı doğru gidip anında geri geldiğini görecektiniz. Arkadaşlar bu fake'tir. Bu fake hareket şuradaki bütün likiditeleri toplamak içindir arkadaşlar. Asıl hareket aşağı doğrudur. Neden? Bu fake'i yaptıktan sonra aşağı doğru push ediyor arkadaşlar. Aşağı doğru bir net bir şekilde push var. Yani itiyor, aşağı doğru gidiyor yani. Şimdi bu Fake hareketin sizi yanıltmasına izin vermeyin. Bu net bir şekilde aşağı doğru bir hareketti. Şimdi aşağı doğru bir hareket. İlk reaksiyon aşağı doğru. O zaman tersi yönde bir trade alacağız. Bakın ne kadar çok, ne kadar çok fazla bizim bullish trade alabilmemiz için neden var. Bakın 701 seviyesinin üzerinde olduğumuz her an bullish trade'ler alacağız bir kere. O bir kere bu hafta için Allah'ın emri. Bunu ben kaç gündür söylüyorum. Bu birincisi. İkincisi New Day Opening Gap'in üzerindeyiz. New Day Opening Gap'in üzerine çıktık. Orta noktanın üzerine çıktık. Artık yani bu trade'i alacaksınız arkadaşlar. Yok efendim non-farm payroll'muş. Hani diyorlar ya, ICT de diyor hani ben bugün artık trade almıyorum. Bugün mesela Telegram'da mesaj yayınlamadı bildiğim kadarıyla. Artık ben bu saatten sonra almam demişti galiba. Çoğu trader size diyecek ki non-farm payroll. Hani ICT'den duyuyorlar ya veya işte herhangi birisinden. Bugün trade alınmaz. Bugün bizim bayramımız ya. Bugün Turkish Trader takip edenlerin bayramı. Bugün bizim boomerang bayramımız. Biz bugün çok basit trade'ler alıyoruz ya. Basit yani. Kimsenin cesaret edemediği, kimsenin elini sürmeye cesaret edemediği bir günde biz 100 küsür puanlık trade'ler alıyoruz. Yani bunun screenshot'ını alamadım arkadaşlar. Tam benim işte şeye denk geldi. Toplantıya denk geldi ama sizlerle Twitter üzerinden nerede girip nerede paylaştığım, işte şuraya geldiğiniz zaman burada işte 21.966.50'de girmişim. 864'te çıkmışım, yaklaşık olarak 100 puan, işte 2000 dolarlık bir trade arkadaşlar. Yani burada bir yerde üzerine çıktığımız an girip çıktığımız yere bakın. Bakın 31 Ocak daily high ve bunun haricinde previous week high, yani geçen haftanın da high aslında. Yani milimetrik hedefe ulaşmışız, oradan dönmüş zaten. Ondan sonra bir marketler genelde bu tür şeyleri sezinlerler arkadaşlar. İşte Trump'ın işte tariflerle, ambargolarla alakalı haberleri, işte saat 10'da turuncu haber vardı. Forex Factory'ye girerseniz saat 10'daki turuncu haberi görürsünüz. Bunlar zaten biz bunu almak, şimdi bunu almazsanız kafanızı duvara vuracaksınız. Ya işte Turkish Trader bize söylemişti, bak o kadar da bize mesaj attı. İşte boomerang mükemmel şekilde oluşmasına rağmen almadım. Vur kafanı duvara. Neyse geç kalmış sayılmam. Şuradan pullback olursa bir gireyim dediğiniz zaman işte böyle olursunuz. Fırsatı geldiği zaman değerlendireceksiniz. Burada bir laf vardır Amerika'da. Put your big boy pants on.
Yani işte o büyük adam pantolonunuz üzerine giyin demek hani biraz mantıksız hani Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman ama artık burada hiçbir şeyden korkmadan gireceksiniz arkadaşlar. Çünkü o kadar çok girmek için neden var ki. Yani nedenleri saydım size. Tek tek saydım. 5-6 tane neden var. Artık burada alacaksınız. Bilmeyen arkadaşlar için boomerang. Arkadaşlar girin bakın, boomerangımız bizim. Benim birinci modelim. Benim 5 tane modelim var arkadaşlar. Boomerang, orta parmak, Monday Magnet, akrep modeli ve bunun üzerine bir de Superfib ekledik. Superfib de benim modelim. Bununla da alakalı şeyler var. Ne derler ona? Videolarım var. Bunlara bakarsınız. Daily Superfib seviyelerinin de önemini görüyorsunuz. Bakın nereye reaksiyon göstermiş, nereye reaksiyon göstermiş. Şu anda mesela bu Daily Superfib'in seviyesinin altında kaldığımız süre boyunca kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmek lazım. Bu orta parmakta girilebilirdi ama dediğim gibi hedefleri kısa tutmak lazım. Onun haricinde Daily Super Fib'in üzerinde olmamız lazım bullish trade'ler için. Onun haricinde bullish trade'ler almamaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi yani riskli olur sizin için. Boomerang model arkadaşlar. Boomerang modelimizi kısaca anlatacak olursak bizim Forex Factory'de kırmızı haberlerimiz var. Kırmızı haberlerimiz var. Bu Forex Factory'ye girdiğiniz zaman veya herhangi bir calendar'a, yani takvim olarak başka şeyler de kullanabilirsiniz ama ben Forex Factory'yi tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Kırmızı haberlere bakıyoruz. USD. Ona benim yani bir dünya arkadaşlar videom var, yani şu an tek tek anlatmayayım. İlk reaksiyonun tersi yönde trade alıyoruz. Orta noktamız, bakın bu candle bizim boomerang candle'ımız. Orta noktası ilk hedefimiz. Bir standart deviation ana hedefimiz. Bak ana hedefe ulaşmadı mesela bugün. Orta seviyeye ulaştı. Yani illa dedim ya, ezberi bırakın artık, ezberi. Ya bir orta noktayı aldık. Mutlaka ikiye hedef koymamız lazım. İkiye olmazsa bu başarısız değil işte. Bir öncesinde 1.25 seviyesindeki milimetrik neredeyse denk geliyor. 31 Ocağın daily günlük high var veya previous bak geçen haftanın en yüksek noktası. Oraya koyduk. Niye gidip de ezber yapıp da 2'ye koyalım? Gerek yok. Yani arkadaşlar 860 2060, yani neredeyse 200 puanlık bir hareket. 200 puanlık bir harekete ne gerek var? Şurada 100 puanlık yakındaki daily high varken. Yani yok efendim 25-50 seviyelerini beklememiz lazım. Ben hala bu mesajları arkadaşlardan alıyorum. Ya hocam ben işte 25'e limit koydum. 50'ye limit koydum. Almadı. Yahu güzel kardeşim, ezber bu. Bu bir ezber.
Ne var 25 seviyesinde bekleyecek? Hiçbir şey yok. Zaten 140 oynamış, yani 140'lık bir candle var. Üzerine niye 25'i 50 seviyesini bekleyesin? Ki girmedik de yani burada mesela girmedik. Biz ne zaman girdik? Orta seviyenin üstünde kaldığını anladığımız an girdik ki sonra 100 puanlık bir hareket yakaladık hızlıca. Yani diyeceğim o ki backtestler sizi yanıltabilir. Bazı arkadaşlar hocam backtest yaptım işte siz %90 winning rate diyorsunuz ama bu 90 winning rate değil, bu 60-70 winning rate. Bakın yani neye göre aldın arkadaşım? Neye göre backtest yaptın? Diyoruz backtest yapılacak bir model değil. Backtest'i biz neye göre yapacağız? Orta noktaya ulaşmış mı? O bizim için yeterlidir winning olması için. Tabii yani buna ulaşması için likiditelere bakacağız. Daha sonra candle'ın büyüklüğüne bakacağız. Her şeye bakacağız. Bakacağız da bakacağız. Çok bakacak şey olduğu için backtest'i bunun çok sağlıklı olmayabilir. Sizin için, sizin yaptığınız. Ama ben girdiğiniz zaman nasıl backtest yapılacağını gösterdiğim videolar var. Onlara bir girin bakın. Yüksek bir winning rate'e sahip bir boomerang. Sadece Nasdaq için de değil. Bakın bugün paylaştım ben. Bir screenshot paylaştım. Buyurun. Bakalım buradan. Tekrardan girmektense buradan screenshot'tan bakalım. Bakın arkadaşlar. Euro USD. Nereden dönmüş bakın. Nereden dönmüş? 25 seviyesinden dönmüş. Sweet spot'tan dönmüş. Orta noktayı alıyor. Altın. Ben altını ilk paylaştığımda Fibonacci seviyesini alırken yanlış yerden almışım. Bir arkadaşım da uyardı, hocam çok heyecanlanmışsın dedi. Sağ olsun. Heyecan yapmışım arkadaşa göre. İşte ne fark eder güzel kardeşim. Ha buradan almışsın, ha buradan almışsın. Onun ikisinde de orta noktaya ulaşıyor zaten. Gördüğünüz gibi biraz altına düşmüş 0.5'in ama bunda tam hedefe ulaşmış. Bir standart deviation'a ki ilk hedefimiz burası. Tam hedefimiz burası. British Pound'a da baktığınız zaman arkadaşlar yine güzel bir yerden dönüp orta noktaya ulaştığını görüyorsunuz. Yani Forex'te de çalışıyor. Forex'te de çalışıyor. Bakmadım ama isterseniz Bitcoin'e de bakalım. Çünkü çok coin'ci arkadaşımız var. Yanlış yazdık. USD diyelim. Bitcoin'e bakıyoruz. Şu anda bakın Bitcoin'de de daily superfib seviyelerimizin de ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım saat 8.30'a. Gördüğünüz gibi 8.30. Yani çizdiğimiz zaman Fibonacci'yi Bitcoin'de çizdiğimiz zaman buyurun arkadaşlar. Buyurun. Nereden döndüğüne bakın. 25-50 sweet spot'tan dönüyor. Nerelere gittiğine bakın. Bir standart, iki standart, üç standarda bile varmış yani. Bitcoin'de de çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hani bundan daha iyisi yok dediğimizde hani boşuna söylemiyoruz. Yani ne kadar övsem, ne kadar övsem bu modeli azdır. Bilmeyen arkadaşlar için çok üzülüyorum. Bilmeyen arkadaşlar için çok aslında yani hem Türkiye'de bilmeyen arkadaşlar için, Türkiye'de bilmeyen arkadaşlar için çok daha üzücü bir durum. Çünkü hani bizim yaptığımız videolar Türkçe. Yani diğer İngilizce konuşan anlamayabilir. Onların daha bilmediği bir model. Ama Türkiye'de bu modeli bilmeyen binlerce kişi var. Onlar adına gerçekten üzülüyorum. Bunu da söylemek istiyorum yani sizin için. Neyse arkadaşlar, boomerang modelimiz buydu. Bakın bugün 5. gün. Bakın bu hafta 5. gün. 5 gündür. Tek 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 sizlere günün başından, hatta bir gün öncesinden, hatta haftaya bakış bir hafta öncesinden gün haftanın nasıl olacağını o zaman size söylemiştim. Günün nasıl olacağını da bir gün öncesinden size tek tek anlatmıştım. Bu seviyeler önemli. Bu işte earnings'ler var. Earnings'lere göre böyle hareket edeceğiz. Bu seviyelerin üstünde kalırsak bullish trade alacağız. Böyle olursa böyle olacak dedik ve tek tek bunların pazartesiden itibaren 5 gün boyunca tek tek çıktığını gördünüz. Yani daha ne kanıtlamam gerekiyor bilmiyorum sizler için. Bunları kanıtlamaya da devam edeceğiz. Ama amacımız, yani benim amacım, ya ben bu işin üstadıyım işte, ben bu işi biliyorum, benden iyi bilen yok değil. Değil arkadaşlar. Benim amacım sizlere bunu öğretmek. Benim amacım sizlere bakın arkadaşlar, bu iş böyle yapılıyor, bu işin psikolojisi bu, böyle böyle yapmanız gerekiyor. Ben size sinyal vermiyorum, ben size öğrettiklerimi hatırlatıyorum. Siz de zaten uygulayan arkadaşları görüyoruz. Dediğim gibi bunu yapmaya da devam edeceğim. Ne zaman ki siz bir trade kişiliği oluşturursunuz, ne zaman ki siz birilerine muhtaç kalmamaya başlarsınız, o zaman benim misyonum orada tamamlanır arkadaşlar. Benim tek yapmak istediğim olay bu. Sizlere bir trade kişiliği oluşturmak, sizlere bunu öğretmek. Umarım bu modeller size yardımcı oluyordur. Umarım bir trade kişiliğiniz oluşuyordur. Zaten bana geri dönüşler Twitter üzerinden, Instagram üzerinden, bunlar beni çok mutlu ediyor. Sizlerin kazandığını görmek, sizlerin bir trade kişiliği oluştuğunu, sizlerde bunu görmek beni çok mutlu ediyor. Umarım çok daha fazla kazanacağız. Bumerangımız bu arkadaşlar. Bumerangımız sadece non-farm payroll'le Sınırlı değil. FOMC'miz var. CPI'miz var. İşte PCE'miz var. JOLTS number'ımız var. Ne zaman bir kırmızı haber görürseniz orada bumerangımız var arkadaşlar. Bunu da uygulamaya devam edeceğiz. Bakın, orta parmak modelimizin de çalıştığını görüyorsunuz. Bakın, orta parmak modelimizin buradan yani bir 50 puan çıkardı. Hatta ve hatta Daily Superfib seviyelerine bir arkadaşımız "Hocam, ben hatırlatmıştım." Buradan alıp buradaki high'larda satanlar olmuş. Bunun da çalıştığını görüyoruz. Superfib seviyelerimizin çalıştığını görüyoruz. Bir arkadaşımız sormuş, "Hocam, Nasdaq'te hani kaç X?" demiş 21.701 seviyesi. Ona da söyledim, sizlere de hatırlatayım. Şimdi arkadaşlar, 21.700 yani 22.000 dolarlık bir üründen bahsediyoruz. Ve bu ürünün daily ve weekly high ve low'ları arasında dağlar kadar fark var. Şimdi bunların içerisinde daily fib seviyelerinin birden fazla, yani ikiden fazla gelmesi olasılığı çok düşük. Galiba bir tane var. Bir tane 21.070 0 26 75 seviyesi. Bakın, aha burada var. Hem weekly super fib seviyesi 21.025 var. Hem de 21.06 75 3 defa tekrarlanmış. Nasdaq için benim şu ana kadar aldığım süper fib seviyelerinde en önemli seviye bu. Bunu bir yere not edin. 21.025 weekly haftalık, 21.076 75 de günlük 3 defa tekrarlanmış süper fib seviyesi. Bunu bir yere not edin ve şuradan bakın, günlüğe geçtiğim zaman, bakın günlüğe geçeceğim şimdi, bu seviyenin 21.076 bu 3x ve seviyenin ne kadar önemli olduğunu bir de buradan size şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar önemli bir seviye. Buna olan reaksiyonları görüyorsunuz. Oralara kadar düşer miyiz bilmiyorum. Eğer ki bir şekilde oralara gelirsek aklımızda olsun. Bu 21.026 75 seviyesi çok önemli bir süper fib seviyesi arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra videomuzu kapatacağız. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, umarım güzel paralar kazanmışsınızdır bu hafta. Ben çok gördüm. Bazı arkadaşlar atmışlar, işte evaluasyonları geçenler var. İlk payout'u alanlar var. Boomerang'ı diğer modelleri çok güzel uygulayan arkadaşlar var. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Bunu da tekrar söylemek istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bitmeden söyleyeyim. Daily Super Fib'in üzerinde olmamız lazım bullish trade'ler için. Unutmayın bunu. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.